Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Bugün birlikte şiir konusundan birkaç soru çözeceğiz. Başlayalım. Evet, yukarıda numaralandırılmış cümlelerden hangisi yanlış bilgi içermektedir diyor sorumuzda. Bakalım. İslamiyet öncesi dönem Türk Edebiyatı'nda türler destan, koşuk, sav ve sagulardır. Koşuklar aşk, tabiat, yiğitlik gibi konuları ele alan şiirlerdir. Dolayısıyla lirik, epik ve pastoral ögeler barındırabilirler. Dönem eserleri kopuz adı verilen Türklere özgü bir saz eşliğinde söylenir ve bu şiirlerde genellikle yarım uyak kullanılır. Dörtlükler halinde aruz ölçüsüyle söylenen şiirler A A A B, C C C B, D D D B şeklinde sıralanır. Düz kafiye şeması. Arkadaşlar düz kafiye şeması evet İslamiyet öncesi Türk edebiyatında vardır. Buraya tekrar bir geri döneceğiz. Sondan devam edelim. Dönem eserleri kopuz adı verilen Türklere özgü bir saz eşliğinde söylenir. Evet arkadaşlar, bu zaten tipik bir bilgidir. Temel bilgilerden biridir. Dönem eserleri kopuz adı verilen Türklere özgü bir saz eşliğinde söylenir ve evet yarım uyak kullanılır. Hece ölçüsüyle birlikte ağırlıklı olarak yarım uyak kullanılıyor kardeşlerim. Buraya baktığımızda iki cümle zaten birbirine paralel, iç içe. Koşuklar aşk, tabiat, yiğitlik gibi konuları ele alırlar. Evet, koşuklar aşk, tabiat, yiğitlik gibi konuları ele alırlar. Lirik şiirlerdir ağırlıklı olarak kardeşlerim ve dolayısıyla lirik, epik ve pastoral ögeler, aşk, lirik, tabiat nerede? Pastoral ve yiğitlik, epik. Tabii ki lirik, epik ve pastoral ögeler barındırabilirler arkadaşlar. Liriz, liriz, lirizm burada ağırlıklı olarak öne çıkar. Kelimeyi sonunda söyleyebildim tabii. İslamiyet öncesi dönem Türk Edebiyatı'nda türler destan, koşuk, sav ve sagulardır. Tabii ki arkadaşlar. Hatta destan ilerleyen zamanda da karşımıza çıkacak ama koşuk, sav ve sagu özellikle bu dönem eserleridir. Fakat son cümleye geldiğimizde, tekrar geri döndüğümüzde dörtlükler halinde aruz ölçüsüyle söylenen şiirler düz kafiye şemasıyla sıralanır demiş. Baktığımızda doğru, doğru gibi görünebilir ama burada arkadaşlar şöyle bir çentik var. Aruz ölçüsü biliyorsunuz İslamiyet'e geçiş dönemiyle birlikte edebiyatımıza girmiştir. İslamiyet etkisiyle edebiyatımıza girmiştir. Yani orada bir Arap edebiyatı etkisi, Fars edebiyatı etkisiyle edebiyatımıza girmiştir. Bundan dolayı aruz ölçüsü değil ne olacak? Hece ölçüsü, Türklerin milli ölçüsü olacak arkadaşlar. Aruz ölçüsü yerine bundan dolayı cevabımız Edirne oldu.
Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. Buna göre yukarıdaki boşluğa hangisi getirilmelidir? Hemen okuyalım. Medet, medet, bu cihanın yıkıldı bir yanı. Ecel celalileri aldı Mustafa Han'ı. Tolundu mihri cemali, bezildi erkanı. Vebale koydular Al ile Ali Osman'ı. Evet arkadaşlar, yukarıda verilen Şehzade Mustafa adına yazılan Mersiye. Şehzade Mustafa biliyorsunuz arkadaşlar, yakın bir zamanda dizisi de çekilmişti. Kanuni Sultan Süleyman'ın oğludur. Ee, ve onun aslında katledilişi, e, öldürülüşü burada ele alınıyor Taşlıcalı Yahya tarafından. Tabii ki Taşlıcalı Yahya burada bir takım göndermelerde bulunuyor, mecaz kullanıyor arkadaşlar. İşte ecel celalileri aldı Mustafa Han'ı diyor. İşte emir geldi, ecel ölüm celalileri geldiler ve onu alıp götürdüler demeye getiriyor arkadaşlar. Ve işte vebale koydular Al ile Ali Osman, yani kan ile Osmanlı Devleti'ni bir vebale koydular diyor arkadaşlar. Mersiye kim için yazılmış? Şehzade Mustafa tarafından, yani ölen Şehzade Mustafa için yazılmış Taşlıcalı Yahya tarafından arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk şiirinde de içerik bakımından buna benzeyen şiirlere ne ad verilir diye sormuş soru. Şimdi arkadaşlar, ölenin ardından İslamiyet öncesinde yazılan eser neydi? Sorumuz bu. Şimdi zaten ne vardı? Sav vardı. Koşuk vardı az önceki soruda da çözdüğümüz gibi. Bir de Sagu vardı destanlar haricinde. Arkadaşlar zaten sav neydi? Sav dönemin, yani bugünün atasözleri diyebiliriz. E, koşuk zaten lirik şiirlerdi arkadaşlar. Epik, pastoral ve lirik şiirlerdi. İşte sagular kardeşlerim ölenlerin ardından yazılan şiirlerdir İslamiyet öncesinde. Hatta biliyorsunuz en öne çıkanı Alper Tunga sagusuydu. Alper Tunga öldü mü, ıssız Acun kaldı mı diye devam eden eserde arkadaşlar. Yu törenlerinde söyleniyor sagular. Bilginiz olsun kardeşlerim. Tekrarlıyorum bu bilgiyi. Sagular yu törenlerinde söylenirler ve ölenin ardından yazılan şiirlerdir. Bundan dolayı cevabımız Bursa oldu. Evet. Buna göre sözü edilen eserlerin sahipleri aşağıdakilerden hangileridir demiş arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda bakalım. Türk yurtları, Türk tarihi ve toplum yapısını anlatan eserin sonunda bir de Türk yurtları haritası eklidir. Türk yurtları haritası. Türk yurtlarını anlatıyor, Türk tarihini anlatıyor, toplum yapısını da ele alıyor arkadaşlar. Ve esas ana bilgilerimizden biri Türk yurtlar haritası eklidir. Koşuk, Sav, Sagu gibi edebi ürünlerin ilk örnekleri yine bu eserde görülmüştür. Koşuk, Sav, Sagu gibi edebi ürünlerin ilk örnekleri. Bakın, edebi ürünlerin ilk örnekleri verilmiş. Dikkat edin bu bilgiye. Şurada iki temel bilgi var. Önemli bilgiler. Adalet, mutluluk, akıl ve akıbet gibi soyut kavramları kahramanları üzerinden anlatan alegorik eser ise, ikinci esere geçtik. Bu birinci eserdi.
Aynı zamanda edebiyatımızdaki ilk siyasetname özelliği taşımaktadır. Arkadaşlar adalet, mutluluk, akıl ve akıbeti simgeliyor. Dört ana özelliğim var burada ve alegorik bir eser olduğunu söylüyor. Aynı zamanda ilk siyasetname. Şimdi ilk esere geldiğimizde, döndüğümüzde bir kere Türk yurtları haritası eklidir demiş ve edebi ürünlerin ilk örnekleri bu eserde verilmiştir demiş. Arkadaşlar aklımıza ne geliyor? Aynı zamanda ilk sözlüğümüz geliyor değil mi? Dolayısıyla Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügati Türk'ü aynı zamanda ilk Türk dünyası haritasının da sahibidir kardeşlerim. Aklınızda bulunsun. Demek ki ilk cevabım Kaşgarlı Mahmut. Devam edelim kardeşlerim. Adalet, mutluluk, akıl ve akıbet gibi soyut kavramları kahramanları üzerinden anlatan alegorik eser demiş kardeşlerim. İşte bu alegorik eser ve dört ana özellik var. Nedir? Küntoğdu, Aytoğdu, Ögdülmüş, Ogdurmuş arkadaşlar bize neyi hatırlatıyor? Tabii ki Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Biliğini hatırlatıyor kardeşlerim. Bundan dolayı cevabımız burada Adana oldu. Evet, yukarıda verilen numaralandırılmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı bulunmaktadır demiş arkadaşlar soruda. Bakalım. Gerçeklerin eşiği anlamına da gelen Atabetül Hakayık on ikinci yüzyılda Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alınmıştır. Aruz ölçüsüyle yazılan Kutadgu Bilik'le Şehname vezni olarak da bilinen kalıpla kaleme alınmıştır. Kutadgu Bilik ise Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınmış olup Atabetül Hakayık gibi Hakaniye Türkçesiyle yazılmıştır. İslam ruhuyla ideal insan ve toplumu ele alan ve hikmetlerle oluşturulan eser Divanı Hikmet'tir. Bu eser dini tasavvufi halk edebiyatının ilk örneğidir. Arkadaşlar bir kere son iki cümlemiz doğru. İslam ruhuyla ideal insan ve toplumu ele alan ve hikmetlerle oluşturulan eser Divanı Hikmet. Eser dini tasavvufi halk edebiyatının ilk örneği. Tekrarlayalım, bu bilgi önemli. Eser dini tasavvufi halk edebiyatının ilk örneğidir kardeşlerim. Bundan dolayı bu iki cümlemiz gitti. Arkadaşlar geriye dönecek olursak, gerçeklerin eşiği anlamına da gelen Atabetül Hakayık on ikinci yüzyılda Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alınmıştır demiş. Hayır, Atabetül Hakayık Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alınmıyor. Kim tarafından kaleme alınıyor? Edip Ahmet Yükneki tarafından değil mi? Edip Ahmet Yükneki tarafından kaleme alınmıştır. Dolayısıyla bizim bilgimiz burada. Devam edelim. Aruz ölçüsüyle yazılan Kutadgu Bilik'le Şehname vezni olarak da bilinen kalıpla kaleme alınmıştır. Doğrudur arkadaşlar. Aruz'un feülün, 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 feül kalıbıyla yazılmış. Her üç eserde aslında bu kalıpla yazılmıştır. Kutadgu Bilik söylediğimiz gibi daha önce de Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınmıştı. Bundan dolayı cevabımız Adana olacak.
Evet. Son sorumuza bakıyoruz. Numaralandırılmış dizelerde aşağıdakilerden hangisi bulunmamaktadır demiş sorumuzda arkadaşlar. Okuyalım. Kişi söz bile koptu boldu melik. Üküş söz başı yarke kıldı kölik. İnsan söz ile yükseldi ve sultan oldu. Çok söz başı gölge gibi yere serdi. Ölüdin trige kumaru söz ol. Kumaru sözük tutsa ası yüz ol. Ölüden diriye kalan miras sözdür. Miras kalan sözü tutmanın yüzlerce faydası vardır. Ukuş kör ki til ol, bu til kör ki söz. Kişi kör ki yüz ol, bu yüz kör ki söz. Akıl süsü dil, dil süsü sözdür. İnsanın süsü yüz, yüzün süsü gözdür. Arkadaşlar şimdi buradan kafiye ve redifi bulmamızı istemiş. Hemen şöyle tekrar bakalım. Boldu melik, kıldı kölik. Arkadaşlar melik, kölik benzer seslerim neler? bir, iki, üç. üç ses benzerliğim var arkadaşlar. Hemen şöyle işaret edelim. üç ve üzeri ses benzerliği bana neyi veriyordu? Zengin kafiyeyi, zengin uyağı veriyordu. Söz ol, yüz ol. Arkadaşlar bakın ollardan sonra, daha doğrusu size göre önce hala ses benzerliklerim devam ediyor. Bundan dolayı ollar ne oldu? Redif. E söz yüz. Benzer sesim kaç tane? Bir tane. Bir ses benzerliği bana neyi veriyordu kardeşlerim? Yarım uyağı veriyordu. Şöyle yazalım. Kör ki söz, kör ki köz demiş. Şurada arkadaşlar bitmiş işimiz. Benzer sesim kaç tane? İki ses benzerliği. Arkadaşlar iki ses benzerliği varsa burada da tam uyak, tam kafiye var demektir. Hemen şöyle bakıyorum. Redif var mı? Evet. Tam kafiye var mı? Evet var. Yarım kafiye var mı? Yarım uyak. Evet var. Zengin kafiye var mı? Evet, zengin kafiyem de var. Cevabım Edirne oldu. Arkadaşlar cinas şudur. Bir söz diğer satırın içinde olacak. Yani bir kelime diğer kelimenin içinde olacak. En basit tabirle anlamanız için öyle söyleyebilirim. Mesela şurada bak, şurada da ak diyelim. Şimdi bakın dikkat ederseniz ak, bakın içinde. İşte buna arkadaşlar ee, tunç diyorum. Cinasta ise arkadaşlar yazılışları aynı, anlamları farklı kelimeler olacak. Tekrarlıyorum, yazılışları aynı, anlamları farklı kelimeler olacak. Ne demek? Mesela atıyorum bir birinci tekil şahıs olarak beni kullandık. İşte atıyorum gidiyorum ben. Bir de yüzündeki ben diyelim.
Kardeşlerim burada gidiyorum ben birinci tekil şahıs anlamındaki ben olarak kullanılmış. Yüzündeki ben ise biliyorsunuz insanın yüzündeki bir nokta diyelim. E şimdi yazılışlar aynı ama anlamlar farklı. O zaman bunu iyi teşkil etti. Bu da cinası teşkil etti. Dolayısıyla öyle bir e, aktarım olmadığından dolayı cevabım benim E şıkkı oldu. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hocalara geldiği takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.